2022 yılında Güney Kaliforniya'da keşfedilen bu fener balığı fosilinin yaklaşık 15 milyon yaşında olduğu düşünülüyor. Derin deniz fener balıkları çok derin denizlerde yaşadığı ve vücutlarının zor fosilleşmesi nedeniyle en nadir ulaşılan canlılar arasında yer alır. Fakat Avrupa genelinde 1970'lerden bu yana toplamda maksimum 20 kadar fener balığı fosili bulunmuş. 3D yapılan bu fener balığı iskeleti de bu balıkların fosilleşip bugünlere kalmasının neden bu kadar zor olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. Bu ince kemiklerin dağılıp bir bütün halinde parçalanmadan bugünlere kadar kalması gerçekten mucize niteliğinde. Bu yüzden bulunan her fener balığı fosili çok ama çok değerli. Örneğin bu derin deniz fener balığı türleri günümüzde halen yaşıyor olmasına rağmen toplamda 10 civarı örnekle biliniyor. Emberi Lophiiformes takımına üye olan başka bir fenersi balığı da 2500 metre derinlikte keşfetmiş. Bu balığın boyu yaklaşık 120 santim civarında. Bu fener balığı da lur adı verilen biyolüminesans sayesinde parlayan uzun oltası ile açgözlü diğer balıkları ve yengeçleri kendisine çekerek avlanıyor.